Efendim oğlum.
Babaanne, neredesin sen? Kaç saattir arıyorum seni, açmıyorsun.
İşim vardı, bakamadım yavrum. Ne oldu?
İyi tamam. Akşama plan yapma kendine. Çok önemli bir işim var sende.
Ne işi?
Sen saat yedide hazır ol. Ben seni alacağım. Tamam? Bak çok önemli bir işimiz var, unutma. Hadi öptüm.
Allah Allah.
Gel.
Murat Bey, Hazal Hanım geldi, sizi görmek istiyor.
Gel, gel Hazal gel.
Başka bir arzunuz var mı?
Yok teşekkür ederim Çağla. Neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonlarını?
Annen yine yaptı yapacağını. Kandırdı beni. Taksiden inip gitti. Beni de atlattı bir şekilde. E, telefonu da oğlumu arayacağım deyince verdim.
Annem nerede peki şimdi?
Kim bilir nerede. Ama ben sana demiştim işte Leyla böyle bir kadın diye. İnanmadın bana da bak annen her şeyi hatırlıyor. Şimdi yine kayboldu ortadan. Her zamanki gibi.
Ne yapsak? Polise gidip akıl sağlığı yerinde değil kayıp falan mı desek?
Yok. Gerek yok. Yani bu onu iyice korkutup kaçırır. Bence bekleyelim. Zaten parası bitince gelecektir. Seni merak ettim. Yani sen merak etme diye sana bilgi vermek için geldim. Yeni numaram. Bilgi alırsan bana haber verirsin. Ben zaten bir şey öğrenirsem seni ararım.
Tamam. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Açın kapıyı ne olur. Açın kapıyı. Bari biraz su verin. Ölüyorum susuzluktan. Çok acıktım. Hazal. Hazal.
Ee yeter. Neyin atmışsın be kadın? Hastaymışsın da zaten. Geberip gideceksin, inadından haberin yok.
Bak. Benim oğlum çok zengin. Çok zengin gerçekten. Bak Hazal'la ne anlaştınız bilmiyorum ama onun iki katını teklif ediyorum.
Ee sen kendini eski Türk filmlerinde zannediyorsun herhalde.
Yemin ediyorum doğru söylüyorum.
Zengin oğluna niye ulaşayım? Salak mıyım ben? Kendimi organize suçlarda bulmaya niyetim yok. Sen iki katını, üç katını boş ver de sendeki paranın yerini söyle. Sen bilirsin. İstersen açlıktan geber, istersen susuzluktan geber, istersen inadından.
Murat. Oğlum. Bak annen ne halde. Gel kurtar artık beni ne olur. <laughs>
Ben şu an kocamla baş başa balayı otelimizde romantik bir akşam yemeği yiyor olabilirdim.
Ama onun yerine kürkçü dükkana geri döndün.
Hayat, kızım var ya sizin bu vuslat gerçekten bir memleket meselesine döndü. Herkes el birliğiyle uğraşıyor ama bir türlü olmuyor. Sürekli bir aksilik çıkıyor, olmuyor.
Ben abime söyleyeceğim ki zaten. Yani aşık olduk, evlendik diyeceğim. Dedem ikna olmuş, on bir ikna olmayacak. İkna olur değil mi yani? İkna olur.
Yani ben o konuda çok emin değilim Hayat. Çünkü senin abin birazcık, nasıl diyeyim, tuhaf. Ya bakar mısın şuna? Gürcistan'dan getirdiği hediyeye bak. Kama. Ya insan hiç annesine kama getirir mi hediye diye? Ayrıca geliyor sigortaları attırıyor. Çiçekler döküyor eve. Bir de üstüne üstlük yazı yazıyor. Kör adam bunları nasıl yapıyor ya? Sen ne diyorsun Aslı?
Ben ne diyeyim vallahi daha ben bir şey diyemiyorum. Henüz kendisiyle tanışma şerefine nail olamadım. Geldiğimden beri içeride telefonla konuşuyor.
Biz de çok önemli bir şey var diye getirdi de. Keyfini bekliyoruz adamın. Ne zaman çıkacak da anlatacak.
Baba ben darlanmaya başladım ha. Geldiğimden beri kör taklidi yapıyorum ya.
Niye kör taklidi yapıyorsun?
E ne bileyim aklıma ilk o geldi. Beni soktun durma bak Allah'ını seversin ya.
Söylenip durma ula. Şaka mı ediyorsun bizimkilere?
Ne şakası baba. Bir de neden diye soruyorsun. Anneme kendimi acındırmaya çalışıyorum da. Kucağına torun bırakacağız.
E ne güzel işte. Sevinir o, sevinir. Hem kırk yılın başı bir işe yaradın. Onda da söylenip durma ula.
Anama bacıma yalan söylerim senin yüzünden. Mutlu musun?
He ben mutluyum da sen olmasan daha mutlu olacağım. Ula fırtınadayız şimdi, kapatıyorum. Ha bu arada hayat nasıl?
Hayat iyi. Asayiş Berkemal.
Sahip çık kardeşine, sana emanettir ha. Bak kız kısmını serbest bırakmaya gelmez ona göre.
Tamam ben onu... Alo. Serbest bırakmaya gelmez. Seni de serbest bırakmaya gelmez de bıraktık işte.
Ee, yemek hazır da ben ona haber vermek için gelmiştim.
Aslanım ne yapıyorsun ya? Ha burası özel odadır. Kapıyı niye çalmıyorsun? Açık kapılı evde mi çıktın?
Aa, gerçekten çok özür dilerim. Kusuruma bakmayın da siz benim Aslı olduğumu nasıl anladınız?
Ee, he ben e, <laughs> e, körüm ama e, gerizekalı da değilim yani. Bana dediler Aslı evde yok dediler. Siz de odaya girince ben de bu sesi tanımadığımdan şimdi de bu sesi duyunca dedim ki aa bu Aslı. Nasıl matematik?
Kusursuz.
He. İyi ben yemek yiyeyim o zaman.
Evet.
Üf, hanımefendi eşyalarının hepsini de burada bırakmış. Aklınca geri dönecek ya. Rüyasında görür artık. Sen bunları neye koyacaksın? Bir çöp poşeti falan bulsaydın bari. O ne o elindeki?
Bu mu? Kitap.
Kitap mı okuyormuş hanımefendi? Hem de aşk romanı. <laughs> Ben senin. Yeşilçam'ın ünlü artisti Ali Gökmen İzmir'de geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Ünlü oyuncunun eşi ve iki çocuğuysa ağır yaralandı. Allah Allah. Adam Murat'a ne kadar benziyor. Bu kadın bu gazete küpürünü niye kesip saklamış ki? Al bunu da tıkıştır bir yere.
Sizin ne işiniz var burada?
Abinle konuşmaya geldik hayatım.
Hiç sırası değil, giremezsiniz.
<sighs> Senden izin istemiyoruz farkındaysan.
De olmaz.
Ya niye olmaz? Bu saçmalığı en başından halledeceğim bu sefer.
Olmaz.
Ya hayat bekleyemiyorum, dayanamıyorum artık ya.
Biliyorum Murat.
E biliyorsan çekil o zaman. Bak tam kadro geldik, kapıya dayandık. Farkındaysan bu sefer istesen de durduramazsın bizi.
Ama çok büyük bir hata bu.
Değil, hiç değil. Gideceğim bir çırpıda her şeyi anlatacağım. Verdi verdi, vermedi evlilik cüzdanını masaya koyacağım. Tutacağım kolundan götüreceğim seni. O yüzden hadi çekil de vakit kaybetmeyelim.
Azime babaanne.
Söyle kızım.
Ateşe körükle gidiyor bu.
E, haklı kızım, ne diyeyim?